Abdülhamit Kıbrıs'ı İngiltere'ye bıraktı. Sözde geçiciydi ama ne oldu? Fiilen ada İngilizlerin oldu ve tam bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'na kadar İngiliz hakimiyeti sürdü. Halkın iradesini hiçe saydı, meclisi mebusanı kapattı. Özgürlük isteyen aydınları sürgünlere gönderdi, zindanlara attı. Size tanıdık geliyor mu? Bana geliyor. Ve bu baskıya karşı bir kıvılcım doğdu. İttihat ve Terakki. Genç subaylar, idealist aydınlar bu devlet böyle gitmez dediler. Hürriyet dediler, milletin iradesi dediler ve Abdülhamit'in o korku imparatorluğunu yıktılar. Enver Paşa, Talat Paşa, Cemal Paşa henüz otuzlarına bile gelmeden bir imparatorluğun kaderine el koydular. Halk ilk kez biz de varız diyebildi. İşte fark bu. Biri koltuğunu korumak için halkını feda etti, diğerleri halkı için koltuğu feda etti. Tabii Mustafa Kemal ismindeki o kahraman, harika Türk oğlu Türk, ebedi başkomutan var bir tarafta. Hayallerle devlet yönetmenin mümkün olmadığını, Osmanlı'nın değil Türk milletinin ve Türk yurdunun kurtarılması gerektiğini o yıllarda öngörmüş ve kendini dışarı atmış ve çekilmiştir. İşte feraset, basiret ve devlet adamlığı bu demektir.
Efendim şu an Yıldız Sarayı'ndayım. Ben normalde sağdan soldan birilerinin tarihle alakalı bilir bilmez konuşmalarına her birine cevap verecek değilim. Tarihi bilmek adına sorular sordular. Ama tarihçi değilsin ya, bilmediğin konularda böyle kendini rezil etmene gerek yok. Sanıyorum kafada biraz güzel. Bakın burada ne diyor? Ben Yıldız Sarayı'ndan ona cevap vereceğim. Herkes kendi işini yapsın. Onlar da kalkıp tarihçilik yapmasınlar. Bu konuda hakikaten merak ettikleri bir şey varsa kötülemek yerine sorsunlar. Abdülhamit Han İngilizlere Kıbrıs'ı kiraladı mı? Niye kiraladı meselesi var. Abdülhamit Han tahta bin sekiz yüz yetmiş altı yılında geçti. Maslak Kasrı'nda şehzadeydi. Normalde beşinci Murat'ı tahta geçirmişlerdi. Ama nevrozları, panik atakları had safhadaydı. Ve kısa süren padişahlığında üç ay ona cülüs merasim bile yapamadılar. Dengesizdi. Pat derken küt diyordu. Onu başa getiren, Sultan Abdülaziz'i tahttan indiren ve intihar süverek öldürten Mithat Paşa ve ekibi dediler ki ya bununla bu iş yürümez. Abdülhamit Han sessiz sakin içine kapanık bir gençti. Onunla pazarlık yaptılar. Birinci meşrutiyeti ilan edeceksin. Padişahın yanında bir meclis olacak. Bundan sonra bu şekilde sistem olacak. Ve Abdülhamit Han bunu kabul etti. Tahta geçtiğinin altıncı ayında Abdülhamit Han'a sormadan, ordunun güçlü olup olmadığını kontrol etmeden, cephanemiz yetiyor mu demeden Osmanlı'yı bir Rus savaşına soktular. Ve bu Rus savaşında Rusya hem Plevne'de Gazi Osman Paşa'nın direnişine karşı hem de Erzurum Kars hattında Ahmet Muhtar Paşa'ya karşı iki hatta da Ruslar bizi ağır hezimete uğrattılar ve Osmanlı öyle ağır yenilgiler aldı. Düşman İstanbul kapılarına kadar geldi. Ruslarla bir anlaşma yapıldı. Anlaşmanın adı ne? Ayestefanos. Ayestefanos'un diğer adı ne? Yeşilköy. Bizim Atatürk Havalimanı nerede?
Yeşilköy'de. Yani Rus orduları İstanbul'da nereye kadar gelmiş? Atatürk Havalimanı'nın olduğu yere kadar İstanbul'un içine girmişler. E böyle bir durumda apar topar bir anlaşma, şartları çok ağır bir anlaşma ve ya Abdülhamit Han masada oturmuşlar. Bakın burada Yıldız'da daha yeni padişah, çiçeği burnunda Mithat Paşa falan var masada. Savaş başlamış, padişah kimsenin sorduğu yok. Diyor ki ya bu savaşa neden giriyor? Hazırlığımız var mı yok mu? Mithat Paşa masanın altından Abdülhamit Han'ın ayağına tekme atıyor. Durum bu. Sonra oturduğun yerden çilingir sofrasını kurmuşsun, orada giydiriyorsun. Devam ediyorum. Arkasından Abdülhamit Han bu ağır anlaşmada Ruslardan kurtulmak için araya kendi dostu Almanları sokuyor ve anlaşma revize ediliyor, hafifleştiriliyor. Bu yeni anlaşmanın adı ne? Berlin Anlaşması. Adı üzerinde Berlin. Almanya'nın o günkü başkenti Berlin'de imzalanıyor. Tabii Almanlara mavi boncuk dağıtılıyor. Ruslara karşı. İngilizlere de dağıtılıyor. Abdülhamit Han diyor ki Rusların İstanbul'dan çıkması, Ayastefanos Anlaşması'nın revize edilmesi, hafifletilmesi, Rusların eski topraklarına dönmesi adına Almanların yanında İngiliz desteğine ihtiyacı var. İngilizler diyorlar ki Kıbrıs'ı bize verirsen sana destek verir, sen bilirsin. Yoksa İstanbul'dan olacaksın. Yani İstanbul'u kaybetmenin kabahati Abdülhamit Han'ın mıydı? Adam kurtarmaya çalışıyor. Ya bu konuda Abdülhamit Han'ın bir suçu yok. Tahta yeni geçmiş gencecik padişah. Veremem diyor. Öyle olur, böyle olur. Pazarlık yapılıyor ancak kiraya verebilirim diyor. Ve İngilizler, çünkü İngilizler de Süveyş kanalının ağzını güvene almak istiyorlar. Kıbrıs bu amaçla kiraya veriliyor. Bakın Abdülhamit Han dostu düşmanı diye ayırmak istemiyorum ama Abdülhamit Han'ı karalamak isteyenler der ki Türkiye'nin şu kadar katı toprak verildi. Onun döneminde. Doğru. Hangi savaşta verildi? Ayastefanos Berlin Anlaşması'yla verildi. E bunların günahı Abdülhamit Han'ın değil ki. Savaşa girmek isteyen o değil. Ayağına tekme yiyor ya. Kimsenin ona bir şey sorduğu yok. Böyle böyle durumlar. Onun için bir kere bu İngilizlere kiraya veren meselesi bu. Komik oluyorsunuz, gülünç oluyorsunuz. Böyle çirkin, cahilce hareketlerde bulunursanız bu toplum sizden nefret eder. Siyasallaşmayın. Anladığım kadarıyla Abdülhamit Han bence sizden daha yerli, daha milli, bence siz ondan daha bağnaz ve daha yobazsınız.